Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ali Nazik kebabını nasıl yaptığımı anlatacağım. Bunun için patlıcanları yıkayalım, kurulayalım ve kozmetiğin üzerinde birer ufak bıçak çentikleri atarak bunları közleyelim. Daha sonra közlenmiş patlıcanları poşetin içerisine koyalım. Azıcık orada terlemesini sağlayalım. Daha çabuk soyulacak ve içerisinden daha çabuk çıkartabileceğiz patlıcanları. Temizlediğimiz, kabuklarını soyduğumuz patlıcanlarımızı ufak ufak kesiyoruz. İyicene pürüzsüz hale gelinceye kadar bıçak darbeleriyle güzelcene pürüzsüz bir şekilde hal alır. Kuşbaşı etlerimizi düdüklüde 30 dakikada pişirdim. Daha sonra büyük geniş bir tencereye alalım. Üzerine 2 yemek kaşığı tereyağı, pul biber, kekik, karabiber, tuzunu birer çay kaşığı katıyorum. Sizler de onu damak zevkinize göre eksiltip artırabilirsiniz. 1 yemek kaşığı salça, domates salçası, 1 adet ufak doğranmış domates ve yarım su bardağı da sıcak su koyup onu güzelce koyu kıvamlı bir hale getiriyorum. Sulu olmayacak yemeğimiz. Daha sonra pürüzsüz hale getirdiğimiz patlıcanımızı 1 su bardağı süzme yoğurdun üzerine 3 diş sarımsak ezerek koyuyoruz ve bunun üçünü güzelce karıştırıyoruz. İçerisine tuz da atalım. İşlemimiz tamamdır. Tabağın altına patlıcan, güzelce bir yatak yapıyoruz patlıcanla. Üzerine etimizi koyuyoruz. Yanına közlenmiş biberlerle. Üzerine ufak bir dokunuş maydanoz kırıntıları. Servise hazır Ali Nazik kebabımız. Buyurun yemeğe. Afiyet olsun.